Merhaba, bugün sizlerle dokuz ile onun Dansı adlı oldukça ilginç bir metnin derinliklerine dalacağız. Amacımız sayılara, özellikle de dokuz ve on rakamlarına yüklenen o gizemli ve şiirsel anlamları birlikte çözmek. Hazırsanız bu kozmik dansa tanıklık edelim. Her şey aslında şu temel soruyla başlıyor. Sayılar bizim bildiğimiz gibi sadece matematiğin soğuk sembolleri mi? Yoksa ya evrenin ritmini daha derin, daha kozmik anlamları içinde barındırıyorlarsa? İşte bu analizini yapacağımız metin tam da bu ikinci ihtimalin kapısını aralıyor. Ve işte metnin tam kalbinde yatan o esrarengiz ifade bu. Ne yaşanıyorsa hepsi on günde. Bu on gün meselesi ne anlama geliyor? Sanki bütün bir anlatı bu sır perdesinin etrafında örülmüş gibi. Gelin şimdi o perdenin ardında ne olduğunu hep birlikte görelim. Peki bu on günlük periyodun sırrı ne? Nereden geliyor bu sayı? Kökene inelim. Her şeyin başladığı yere, yani kozmik zamanın o muazzam ritmine. Metne göre cevap, gökyüzündeki en temel iki ritimde gizli: Güneş ve Ay. Bakın, Güneş takvimi bir yılı üç yüz altmış beş gün olarak hesaplıyor. Ay takvimi ise yaklaşık üç yüz elli dört üç yüz elli beş gün. Aradaki o farkı gördünüz mü? İşte o meşhur on gün buradan geliyor. İşte en ilginç kısım da tam olarak burası. Yani basit bir astronomik gerçek. Nasıl oluyor da bu kadar derin, hatta kutsal bir anlama bürünebiliyor? Metne göre bu on günlük fark öyle sıradan bir artık zaman değil. Aksine evrenin bize açtığı bir anlam kapısı. Ve metin bu on günlük döngüyü alıyor, çok daha yükseğe taşıyor, ilahi bir referansla taçlandırıyor. Kur'an-ı Kerim'deki Fecir suresinde geçen o yemin ve on geceye andolsun ki, işte bu bağlantı basit bir takvim farkını alıp ona öyle derin bir manevi ağırlık yüklüyor ki, onu artık sıradan bir zaman dilimi olarak görmek imkansız hale geliyor. Tamam, şimdi bu on günlük ritmin kutsal tarih boyunca nasıl tekrar eden bir desene dönüştüğünü, adeta önemli olaylar için özel olarak kurulmuş bir sahne haline geldiğini inceleyelim. Kaynak metin bize şunu gösteriyor. Kutsal tarihteki pek çok kritik dönüm noktası tam da bu on günlük zaman diliminde yaşanmış. Şimdi sormak lazım, bu bir tesadüf mü? Yoksa karşımızda gerçekten de anlamlı bir düzen, bir desen mi var? Metin kesinlikle ikincisini savunuyor. İşte dokuz ile onun dansı dediğimiz şeyin en net görüldüğü anlardan biri de bu. İlahi mesajın zirvesi, o evrensel hitap, Zilhicce'nin dokuzuncu gününde gerçekleşiyor. Ama hikaye burada bitmiyor. Hemen ertesi gün, yani onuncu günde kurban ile bu süreç adeta taçlanıyor, mühürleniyor. Biri olmadan diğeri eksik kalırdı, değil mi? İşte bu birbirini tamamlayan iki an. Gördüğünüz gibi bu sayıların önemi zamanı ölçmekten çok daha öteye gidiyor. Sanki ilahi iletişimin dokusuna işlenmiş birer şifre gibiler.
Metin, bu durumu Hazreti Musa'nın manevi yolculuğunu örnek gösteriyor. Hatırlayın, başlangıçta otuz gün olarak belirlenen o buluşma, sonradan eklenen o kritik on gün ile kırka tamamlanıyor. Yani on sayısı burada bir kez daha tamamlayıcı, mükemmelleştirici bir rol üstlenmiş oluyor. Yine Hazreti Musa'nın hikayesindeyiz ve bu dansın bir başka perdesini görüyoruz. Bir tarafta insanlığa sunulan on ilahi yasa, yani on emir var. Diğer tarafta ise bu yasaların gücünü ve meşruiyetini kanıtlayan dokuz büyük mucize, yani dokuz işaret var. Ve metnin vurguladığı en can alıcı nokta da şu. O on ilahi yasa dokuz büyük mucizeyle doğrulanıyor, adeta mühürleniyor. Bu ne demek? Aralarında kopmaz bir bağ var demek. Biri kanunsa diğeri o kanunun ilahi onayı. Peki bu büyük, bu kozmik desen sadece kutsal metinlerde, tarihte mi var? Ya bizim hayatlarımızda? Şimdi bu ritmi en kişisel, en mahrem alana, yani kendi hayatlarımıza taşıyalım bakalım. Metne göre bu desen aslında hayatlarımızın dokusuna da işlenmiş. Mesela insanın olgunluk yaşı olan kırk, otuz artı on olarak görülüyor. Ve belki de en çarpıcısı, ruhun sonsuzluktaki perspektifinden bakıldığında dünyada geçirdiğimiz koskoca bir ömrün belki on gün gibi algılanabileceği. Bir düşün. Ve işte tam bu noktada yazar bu evrensel kozmik dansı alıp kendi varoluşunun başlangıcına, kendi doğum anına bağlıyor. İnanılmaz kişisel bir bağlantı kuruyor. Yazar, doğum tarihinin Zilhicce ayına denk geldiğini söyleyerek kendi kişisel hikayesini en başından beri konuştuğumuz bu büyük kutsal ritmin bir parçası haline getiriyor. Bu hamleyle birlikte tüm o anlattığı teori bir anda ete kemiğe bürünüyor, yaşayan, nefes alan bir deneyime dönüşüyor. İşte tüm bu yolculuk bizi en sonunda bu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Peki ya bizim hayatlarımızın ritminde hangi sayıların dansı gizli? Belki de her birimiz farkında bile olmadan kendi sayılarımızın eşsiz dansını, kendi kişisel hikayemizi yazıyoruzdur. Ne dersiniz?